Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elmalı kurabiye yapıyorum. Daha önceden de söylemiştim. Yarın misafirliğe gideceğiz yemeğe. Oraya giderken götürmek için. Elmalı kurabiyenin hamurunu yaptım. İç harcını da yaptım. İçinde hamurunda ne kullandım ekrana koyarım. İç harcını yaptım dediğim gibi. Şöyle şu demir değil cam tabağı alayım ki hemen soğusun diye. Elim yandı yalnız. Şimdi iç harcına elma rendeledim. Üzerine toz şeker koydum. Sonra cevizi elmam iyice piştikten sonra koydum. Elmam pişerken bir de tarçın. Yani elma, toz şekeri önce koydum. Toz şekerler eriyince biraz tarçın ekledim. Biraz suyunu çektirdim. Sonra ceviz koyup altını kapattım. Şöyle istediğim kıvama geldi. Zaten fırında da pişecekler. O yüzden yeterli bu kadarı. Şimdi hamurumu açmaya başlayacağım. Fırın tepsilerim de hazır. Bankomun üzerisi temiz arkadaşlar. Şöyle. Öncelikle biraz şöyle un koyuyorum. Hamurumdan şöyle alıyorum. Bu elime de ben bir eldiven takayım. Fırınımı açmadım. Önce kurabiyelerim yarıya kadar yapayım, sonra açacağım. Biraz kurabiyelerim de hamurum da dinlenmiş olur. O yüzden açmadım. Şimdi bunu güzelce yuvarlak yapacağım. Şöyle çok kalın da değil, çok ince de değil. Kalın olursa hamur olur, ince olursa çok kuru olur. O yüzden şöyle bir santim, 1,5 santim kalınlığında açmaya çalışacağım. Her yeri eşit olsun. Şimdi hamurumu düzledikten sonra bu şekilde. Mantı kesme aparatım vardı benim. Herkeste vardır mutlaka. Bıçakla da yapabilirsiniz zaten. İlla bu olacak diye bir şey yok. Evet, hamuru şöyle yuvarlak yapıyorum. Yani kenardaki pürüzleri alıyorum. Şöyle. Şimdi şu kenardakilerini alıyorum. Tekrar hamurun içerisine atıyorum arkadaşlar. Şimdi bu yuvarlağı ben küçük küçük seviyorum. Böyle büyükler satılanlar gibi değil de bayağı küçük sevdiğim için Şöyle bir kez daha, hatta bir kez daha bölebilirim. Yani küçük küçük yapacağım. Şunu şöyle ikiye bölüyorum. Şunu da böleceğim. Yani büyük olanları dediğim gibi bir daha bir daha böleceğim. Şimdi bir tane çay kaşığı alayım. Şimdi bunları şu kenara alıp şöyle tekrar birazcık bastırmak istiyorum. Harcımın şöyle üst kısmı soğumuş gibi üst kısmından koyup kapatıyorum. Yani bu yapma işlemi biraz uzun sürüyor. Çünkü ben küçük küçük şu şekilde yapıyorum. Ama ben böyle seviyorum. Hani iki lokmalık. Öyle büyük büyük çok hoş durmuyor bence. Kurabiyelerimin bir tepsisi oldu. Şöyle altlı üstlü bakın. Çok güzel oldu. Tam kıvamında oldu. Büyüklüğü falan çok iyi. Sadece pudra şekeri serpilecek. Diğerleri pişiyor. Hatta bu üstteki de olmuş gibi. Bir bakalım. Bir anda yandığı için çok fazla kızart gerek yok. Aynen bunlar da olmuş. Şimdi bunu da alıyorum. Bu arada ben kuskus salatası yapıyorum bir yandan yine yarın için. Burada mayonez ve yoğurdum var. Bunu karıştırdım. Malzemelerimi hazırladım aslında. Bunun içerisine öncelikle garnitürlerimi koyacağım. Dünden garnitürlerim vardı benim. Bunları kendim haşlamıştım arkadaşlar, patatesini. Bu garnitürü koyuyorum çorbadan kalan. Bir de hazır garnitür koyuyorum çünkü o yetmeyecek. Daha sonra Turşu koyuyorum. Suyuyla birlikte koyuyorum. Çok az, ben turşunun suyundan da koyuyorum. Çünkü o lezzet veriyor. Güzel oluyor yani. Sonra salam koyuyorum. Küçük küçük minik minik doğradığım salamları koyuyorum. Evet, iyice soğuk sudan geçirdim güzelce, o hamurlu şey gitti. Orada süzülürken ben önce bu malzemelerimi karıştıracağım. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Bu bir gün bekleyince çok daha iyi oluyor arkadaşlar. O yüzden bugünden yapıyorum. Yarına götüreceğiz işte. Evet. Şimdi kuskusumdan önce yeşillik olsa isterseniz koyabilirsiniz. Ama ben buna kurutulmuş dereotu yakıştırdığım için biraz kurutulmuş dereotu, kekik, hani kuru baharatlardan koyuyorum. Böyle hafif bir fresh, yani şeylik veriyor ağzıma. Tuz atmayacağım. Çünkü turşu koydum. Tuzu yarın isterlerse orada atsınlar. Yarına kadar sulanır zaten tuz koyarsam. Şimdi kuskusları koyuyorum. Şöyle önce şu kadarını karıştıralım. Bunu da koyalım. Yarın orası kalabalık olacak. Şöyle bir tahmini 3, 5, 7, 8, 10 kişiden fazla olacak. O kesin yani. 15 kişi, 13-15 kişi falan olacaktır. Çünkü benim teyzemin oğlu evlenecek arkadaşlar. Onun evleneceği işte gelinimizin evine gidiyoruz. İlk defa yemeğe çağırdı bizi. Nişanlısı diyelim. O yüzden onların taraf, bizim taraf filan kalabalık olacağı için şöyle bakın, çok güzel oldu. Evet. Evet, kuskus salatam gördüğünüz gibi hazır. Ben bunu aslında şöyle 4-5 diş dolu dolu sarımsak koyardım normalde ama koymayacağım. Çünkü yarın dediğim gibi davet yemeğine gideceğimiz için orası kalabalık, hani olur olmaz diye ben ne olur ne olmaz diye sarımsak koymayacağım. Evet, şimdi sıra kurabiyelerimde. Kurabiyelerimi şöyle borcama diziyorum güzelce. Bu borcamla birlikte götüreceğim. Şöyle. Yalnız kurabiyeler gerçekten çok güzel kokuyor. Muhteşem kokuyor. Şöyle büyükleri alta koyacağım arkadaşlar. Evet, yeterince beklettim artık arkadaşlar. Şimdi pudra şekerini de koymak istiyorum. Şöyle.
Süzgecime koyup bolca pudra şekerini döküyorum. Ve şimdi bir kat daha üzerine diziyorum. Evet, elmalı kurabiyemin bir tepsisini böyle koydum. Bir tepsi daha var. Onu annemlere götüreceğim. Çünkü yarın sabah annemlere kahvaltıya gidip oradan hep birlikte gideceğiz. Bu kadar arkadaşlar. Bugünlük videonun da sonuna geldik. Benden bu kadar. Çok yoruldum. Şu an saat kaç bilmiyorum. Akşam 8.30 olmuş. Aşırı yağmur başladı bir anda. Neyse. Bugünlük de videomuz böyle oldu. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.